Ya söylesenize ne oluyor? Neler çeviriyorsunuz siz ya?
Ben önce şunu bir halletseydim ha. Yani bitirseydim bir an önce. Çünkü acelemiz var yani yara bayağı iltihap kapmış da.
Ne yarası, ne iltihabı, neden bahsediyorsunuz siz? Ya biriniz bir şey söylesenize. Ayrıca sizin burada ne işiniz var? Siz kimi tanıyorsunuz da geldiniz? Nereden biliyorsunuz bu evi? Bana bakın. Ya hemen anlatırsınız burada ne olduğunu ya da hiçbiriniz yemin ederim buradan dışarı adım atamazsınız.
Ceylin. Vuruldum ben.
Ne vurulması ya?
Kurşun yarası bu.
Kurşun yarası mı? Ne demek kurşun yarası? Kim yaptı? Anlatsanıza ya, kim yaptı diyorum.
Çetin. Çetin vurdu beni.
Dedem, bu Özgür yok mu? Silahını istiyor.
Sendeki silah mı?
Evet, ondan almıştım. Dedim Serdar'a dokunmadım falan bir ton bir şey anlattım. Nerede götürmem lazım?
Denizin dibinde.
Ciddi olamazsın. Attın mı harbiden?
Atacağım dedim, attım.
Belli ki Serdar'ı çöplüğe atan kimse çöpteki kan da ona ait.
Demek ki savcım elin ayağını bir yerini kesti.
Bu çocuklar değildi değil mi? Hani bulanlar Serdar'ı.
Yok yok savcım, ben olay yerindeyken baktırdım bir yaraları bereleri var mı diye.
Dede, bir ton laf anlattım, zar zor ikna ettim. Ne yapacağım ben şimdi? Nasıl yok diyeceğim? Tamam, alırım ben. Soğan, yoğurt, limon, başka?
Mustafa Bey'e soralım bakalım Serdar'ı ben öldürdüm diye niye yalan söylüyor.
Dede, dede bak şimdi ya. Büyük patladık. Bu sefer gerçekten çok büyük patladık. Abimler senin adamı tekrardan ifadeye alıyorlar. Ben sana ama dedim, dedim değil mi ben sana? Yemezler dedim ben sana.
Hayır ben anlamıyorum hangi akla hizmetle benden bunu saklarsınız ya?
Ceylin, ben anlatacağım sana dışarıda, gel.
Ya hayır. Önce bana neden sakladığınızı söyleyeceksin.
Tamam, anlatacağım işte dışarıda ben sana.
Hem siz kuaför değil miydiniz? Ne yapıyorsunuz burada böyle hasta bakıcı gibi?
Tamam susun bakalım. Susun, ben nasıl olsa öğreneceğim ne olduğunu.
Ben Merdan Bey'i aradım. Yardım etsin diye. Yani Merdan Bey yolladı hanımefendiyi. Gel bak ben sana anlatacağım zaten hepsini. Ceylin Allah aşkına ya. Bir dinle beni.
İnanamıyorum sana ya. İnanamıyorum. Sen aklı başında bir kadınsın. Yani yemeden içmeden Merdan'a haber vermeyi biliyorsun ama kızına haber vermiyorsun. Bravo ya. Vallahi bravo. Senin de haberin vardı değil mi? Tabii. Senin de vardı. İkinizin de haberi vardı tabii ki. Şimdi anlaşıldı sizin bu dünkü saçma sapan tripleriniz. Böyle bir anda ağlamalar, tabaklara, çöplere bir tepki vermeler falan.
Ceylin kuzum bir sakin ol ya. Sen beni bir dinler misin lütfen?
Ya gözümün içine baka baka sohbet edip dolma yerken Osman vuruldu demeyi mi unuttunuz?
Ceylin bak o kadar insanı buraya yemeğe davet ettik. O kadar hazırlık yaptık. Yani ben ağzımızın tadı kaçmasını istedim. Yani bu o kadar büyük bir şey değil. Ben kendi aramızda şey ettiririz diye düşündüm.
Şey etti. Ya bana haber ver. Nasıl vermezsin bana haber ya? En haber verilmesi gereken kişi benim zaten anne.
Kızım biz ne olduğumuzu anlamadık ki. Yani birdenbire oldu yani.
Ya adam vurulmuş, resmen ruhunu teslim edecek. Bari ondan korkup yapar insan. Bari herkes gittikten sonra söyler. Dün yüzüme bakıyordunuz. Sabah karşılıklı kahvaltı yaptık. Yine bana hiçbir şey söylemediniz. Resmen beni kandırdınız ya.
Ceylin, yani insan böyle bir kere söyleyemeyince sorun nasıl söyleyeceğini de bilemiyor. Değil mi Aylin?
Evet, evet. Ne yapıyorsun?
Ilgaz'ı arayacağım.
Hayır hayır arama Allah aşkına Ilgaz arama.
Ilgaz'ı arayacağım. Polise de haber verilecek.
Önce kendi aramızda bir konuşalım biz bunu.
Osman da hastaneye gidecek.
Ceylin Allah aşkına arama ya. Ceylin önce sen benim dediklerimi bir dinler misin?
Ya istemiyorum anne. Ben artık sır falan saklamak istemiyorum.
Ceylin.
İnci öldü, arkasından bir sürü sır. Babam öldü, arkasından bir sürü yalan dolan. İstemiyorum ya. Ben Ilgaz'dan bir şey saklamak istemiyorum. Madem iki aile barıştı, bundan sonra herkes birbirine karşı şeffaf olacak, tamam mı?
Ceylin.